Merhaba kıymetli teraziler, hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım her şey yolundadır güzel kardeşlerim. Ama izlediğim kadarıyla terazi burçları gerçekten kendileriyle alakalı güzel şeyler yapıyorlar. İzlediğim kadarıyla arkadaşlar. Öncelikle yeni gelen arkadaşlarımız, yoldaşlarımız hoş geldiniz kıymetli dostlarım. Sizler için küçük bir bilgilendirme yapacağım. Kanalımızda tarot falı ya da tarot bakmıyoruz arkadaşlar, tamam mı? Kollektife açılım yapıyoruz. Birebir size değil, tamam mı? O yüzden burada nefsi terbiye, kişisel gelişim açılımları yapıyoruz. O yüzden arkadaşlar bilgiler evrensel dil bilgileridir. Aktardığım şeyler evrenseldir ve psikolojiktir. Özellikle ilim ve bilim bir aradadır ve uygulanmış olan şeylerdir. Kartları sadece ama sadece sizin hangi davranış şeklinizde olduğunuz ve neler yapmanız gerekiyor bunlarla alakalı bilinçaltı göz görmek istediği için açıyorum. Kartlar sadece vesile arkadaşlar. Bunu da bilgilendirdikten sonra nefsi terbiyemize, kendi gelişimimize adapte oluyoruz. Yargılardan uzak duruyoruz. Oturup şapkamızı önümüze alıp bir düşünüyoruz. Tamam mı? Eğer burada okları kendinize döndürecekseniz bu videoyu dinleyin kıymetli yoldaşlarım. Döndüremeyecekseniz, yargı yapacaksanız da bir an önce buradan çıkın. Daha güzel sizin rehberliğinizde size öğretecek olan kanallara gidebilirsiniz arkadaşlar. Açılımlar kolektif açılımlardır. Dediğim gibi kendi nefsinize bakın. Hangi davranışı yapıyorsunuz? Hangi davranıştan uzak duruyorsunuz? Neyi eğitmişiz, neyi eğitmemişiz? Bu manada bakış açısına bürünerek videolarımızı dinlemeye başlayabilirsiniz güzel kardeşlerim dedikten sonra arkadaşlar, evet, teraziler şimdiye kadar neler yapmış buna bakacağım arkadaşlar. Terazi burcu hava elementidir. Hava elementinin lider burcudur arkadaşlar. Çığır açan burçlarıdır. Instagram adresimiz zaten aşağıda var. Bu konuyla alakalı reelslerimiz var arkadaşlar. Onlara bakabilirsiniz kıymetli yoldaşlarım. Evet, başlıyorum. Evet, değnek beşlisiyle başladı terazi burcu. Ne yapmışsınız? Bu ne yapmışsınız olay arkadaşlar. Bilinçte sevindirici başarı. Şunları şöyle kenara koyacağım. Şuraya rahat rahat açılım yapalım. Ve ego kartı ile birlikte geldi. Teraziler adalet temsili olup yine ego çalıştırmışsınız. Şakacılık kartı ve Rumi'yi de açıklayacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar yeni gelen arkadaşlarım, bakın kıymetli yoldaşlarım, gerçekten kendi dönüşümünüzle ilgileniyorsanız dinleyin burayı. Aksi takdirde size anlattığım bilgilerde egomanyaya, narsistliğe ya da yargı enerjisine girersiniz, kendinize zulmedersiniz, bana değil. Tamam ve ben böyle bir şeyin olmasını istemem. O yüzden diliyorum ki Yüce Mevlam'dan anlatabildiklerimi, anlatmaya çalıştıklarımı anlayabilip şifalanabilin arkadaşlar. Size anlatırken zaten kendime tekrar aktarmış oluyorum. Tamam mı? Şimdi terazi burcu. Gelişim var ama gelişim içerideki kavgalarla. Artık şimdi bir grup arkadaşım var. Bir grup arkadaşım daha önceden çok konuşuyordum, hep dışarıya atıyordum hakkımı savunmak manasıyla ama şimdi susuyorum diyen arkadaş grubum var. Diğer arkadaş grubum da hep şimdiye kadar susup ama şimdiye kadar carlama olayına başlamış, dışarı atma olayına başlamış sanki. İki gruptan hangisi sen ona göre al. Tamam mı? Sevindirici başarı bilinçte. Nedense bak ego çalıştırıyorsun. Net söyledi teraziler, ego çalıştırmışsınız arkadaşlar. Bakın size şöyle çok kıymetli bir bilgi vereceğim. Haklı bile olsanız öfkenize yenik düştüğünüz an haksız olan siz olursunuz arkadaşlar. Çünkü öfkeye saplantılı hale geliyorsunuz. Hakkı savunmaktan çıkıyorsunuz orada. Karşıdakinin enerjisine bürünüyorsunuz. Hakkı daha güzel bir dille savunabiliyor olmanız lazım. Şimdi iki grup arkadaşım var dediğim gibi. Birçoğu içeride çok kargaşa yaşayıp daha önce hep carladıysa dışarıya hakkını savunmak için ya da hakkı savunmak için susmayı tercih etmiş. Kendi egosuna karşı başarı gerçekleştirmiş ve daha esnekleştirmiş. Kendimi kazandım, kendimi buldum demiş. Bakın bu çok üst boyut terazi burcu arkadaşlarım. Diğer arkadaşlarım, uyanışa daha yeni başlayan arkadaşlarım içinse. Ki zaten arkadaşlar önerilen budur. Tamam mı? Önerilen neymiş arkadaşlar? Kendi içinizdeki nefis iradenizi, egonuzu, egoizminizi, daha doğrusu yaptığınız egoizminizi, gurur, kibir, tamam mı? Bu tarz şeyleri artık bunlar hepsi hepimizde var. Arkadaşlar 7 ölümcül günahın 7'si de bizde mevcut. Kimse bende yok demesin. Yok arkadaşlar, hepimizde var. Ve bunları törpülemek zorundayız. Törpülediğimiz yerlerden değil zaten, törpülemeye çalışacağımız yerlerden sınavlar geliyor. Tamam mı? Ama en çok da adalete düşkünlüğümüzden, tamam mı? Egoizmaya kapılan, yani öfke kısmında yenik düşen terazi iki grup var. Birisi bu durumun farkına varmış ve kendini geliştirmek için gerçekten uğraşmış ve gerçekten sevindirici başarıya geçmiş. Çünkü kendi nefsine karşı uyanık kalmış.
Esnemiş, hayatın güzel kısmını görmeye adapte olmuş ve kendini kazanmış. Çünkü diyor ki Rumi kartında mutluluk kılıcıyla zevcem olacak bir yeri kurtarayım. Arkadaşlar direkt kendimize çeviriyoruz bunu. Yani kendimizi kurtarıyoruz. Zaten öyledir. Kur'an'da da öyle yazar. Ne edersen kendine edersin, ne yaparsan kendine yaparsın. O yüzden aslında terazilerin şu an en çok duyması gereken klik noktası bu arkadaşlar. Evet, biz haksızlığa tahammül edemiyoruz karşıdan gelen ama Rabbim çok net diyor güzel kardeşlerim. Diyor ki bırak, karşı tarafın davranışından sen sorumlu değilsin diyor. Sen kendi davranışından mükellefsin ve ikinci grup terazilerde hala esnemeye çalışırken esneyemiyorlar çünkü hala hakkı savunmakta yanlış üslup kullandığınızı söylüyor arkadaşlar. Tamam mı? Hakkını bildirdim. Hakkını bildirmek zorundayım çünkü ben haklıyım deyip gurur ve kibire bürünüp öfke hakimiyetini kontrol edemeyen terazi burcu arkadaşlarım var. Ama yol her zaman teke çıkar arkadaşlar. Yapmanız gereken, yapamayan arkadaşlarım için söylüyorum. Yapmanız gereken şey bu içerideki kavgaları biraz esnetin artık. Bir üst boyuttan bakabilmeniz lazım. Kıymetli teraziler, bilincinizi sevindirici başarıya getirebilmeniz lazım. Birçok terazi yapmış bunu. Bak, kendi egonuza hakim olun arkadaşlar. Egoizma. Ego güzel bir şeydir. Mesela eğitim bilimleri, öğretmenlikte arkadaşlar ego vardır. Anne diye tefsir ederiz zaten biz onu. Süper ego vardır, aşırı ahlakçıdır, serttir, nettir. Baba olarak temsil ederiz. ID, Freud'undur arkadaşlar bu terimler. ID vardır, çocuk enerjisi, her şeyi yapma içgüdüsü. İlkel yanımızdır. Tamam mı? Şimdi egoyu ama burada şu manada anlatıyor. Egoizm yapıyorsunuz arkadaşlar. İşte mesela diyelim yapıyorsanız bu arada törpüleyemediyseniz. En ilkel yanımız mesela kök çakradan başlar, nefsi emmareyi anlatır. Bunları bir araştıralım, tamam mı kıymetli yoldaşlarım? Egoizma çalıştırdığımız yerdeyiz. Yani nefsi emmare, kök çakra dediğim gibi arkadaşlar bunları araştırın rica ediyorum sizden. Bolca la ilahe illallah çekebilirsiniz. Buna inananlar için. Ama her şey bire çıkar arkadaşlar. Her şey varoluşa çıkar. Yani ben Allah derim. Sen kendine inanırsın ama hakikat tektir güzel kardeşim. Hakikat tektir. Tamam mı? O yüzden kendi inançlarınızla alakalı hangi yoldan gidiyorsanız, çünkü her şey bire çıkar. Olumlu olumsuz fark etmiyor. Sadece genel çerçeveye bakıp yukarıdan izleyebilme. O zaman o kısımda muazzam bir uyanış gerçekleşiyor arkadaşlar. Tamam mı? <clears throat> Çünkü terazilere çok haksızlık yapılmış ama terazilerde şöyle bir egomanya çalışmış dediğim gibi. Haksızlığa gelemediği için öfke enerjisiyle, bakın yanlış tavır.
Evet, bunu yenmemiz gerekiyor arkadaşlar. Tabii ki hakkımızı savunacağız. Bakın, hakkımızı savunmayacağız değil ya da hakkı savunacağız. Tabii ki savunacağız. Ama savunma şekli var, savunma şekli var bunun. Öfkeye yenik düşmeden önce bir sakinleşip ondan sonra davranış şekline bürünmemiz gerekiyor. Bu çok kıymetlidir. Bir lafı bir söyle, bin düşün demeleri de bundan geliyor. Bakın, her şey atomlardan oluşuyor ve frekanslardan titreşiyor. Enerji artık bu bilimsel olarak da kanıtlandı güzel kardeşlerim. Tamam mı? Bakalım neler yapmamız gerekiyormuş kıymetli teraziler. Bu bilgileri de aktardıktan sonra yapıyorsanız, bakın yapıyorsanız arkadaşlar, ama sınandığınız yer burası, elementte, terazide sınandığımız asıl püf nokta burası arkadaşlar. Bakalım ne yapmamız lazım? Para üçlüsü, riske girmemek, zihinsiz, yenileme kesinlikle. Evet, çok net geldi teraziler. Sabır, sebat ve okuyacağım bunu da. Arkadaşlar çok net geldi. Para üçlüsü kartı. Senin hayatını biz güzelleştiriyoruz diyor zaten Mevlam. Ben sana zaten çok güzel şeyler gönderiyorum. Sen nereye bakıyorsun diye soruyorlar sana terazi. Zihnine bakıyorsan yandın zaten. Zihin error zaten. Zihinde alıyorsun, satıyorsun, alıyorsun, kesiyorsun, oraya koyuyorsun, oraya koyuyorsun. Çünkü hava elementi zihni, mantığı temsil eder arkadaşlar. Elementsel özelliklerinizi artık yönetebiliyor olmanız lazım. Bu son part. Bu son part, şöyle son part, ilkel yanımızda. İsterseniz yeni gelen arkadaşlarım part 1'den itibaren dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Sizin için daha sağlıklı olur. Bu saatten sonra yüksek frekanslı açılımlar yapmaya başlayacağız çünkü. Dilimden anlamak istiyorsanız, gerçekten dönüşmek istiyorsanız eğer önce bir emek vermeniz, yani bir diğer videolara da göz atmanızı tavsiye edeceğim. Yapmak isterseniz arkadaşlar kesinlikle zorlama yok. Gönlünüzden nasıl geçerse. Ama burada para üçlüsü kartım var. Güzel şeyler oluyor hayatında. Ben sana zaten çok güzel şeyler gönderiyorum terazi dedi. Tamam mı Yüce Mevlam? Arkadaşlar ben bu kanalda her daim Allah'ı anacağım bu arada. Çünkü benim gittiğim yol her daim onunla bulduğum için, onunla eğitildiğim için bu şekilde aktarabiliyorum size. Sen kendine göre al durumunu, tamam mı güzel kardeşim? Neyse artık hani inanç durumun, gittiğin yol, tamam mı? Ama dil aynı dildir. Niyette riske girmemek. Ne konuda? Zihni çok çalıştırarak riske girmeyi bırak dediler. Zihinsiz kal. Zihinsiz kaldığında yaşam enerjin kendine geliyor terazi burcu. Tamam mı? Lider burçsun zaten. Bir sözüne birçok insan güvenir. Bakın arkadaşlar.
Liderlerin özelliği gerçekten çok şöyle, karanlığı çok darktır, aydınlığı çok yüksektir mesela. Dengeli bir şekilde gitmesi lazım şimdi. Yenileme kartı. Zihinsiz kal ve zihnini, nefsini yani terbiye et. Sebat enerjisi. Sabır dileyip durmayın. Bakın kelimeler çok önemlidir arkadaşlar. Sabır kelimesi gerçekten çok ağır bir kelimedir. Sebat enerjisi. Allah'ım ne geliyorsa senden geliyor. Ya da bunda bir şey vardır. Yapmam gereken, ille ben haksız olacağım ya da ben haklı olacağım davası gütmeyi bırak. Lütfen olanları üstten izle. Zihin çalıştırıp durmayı bırakın teraziler. Bakın tek hassas noktanız bu. Sınandığınız yer de burası. Bu kapıdan tık tıklatıp içeri girebilirseniz eğer çok rahatlayacaksınızdır arkadaşlar. Yapan arkadaşlarım bilirler zaten. Bak dedi ki Yakut Rabbinizin sadakasıdır. Özellikle aşk konularıyla alakalı teraziler, sevgi ve aşk konularıyla, insanlıkla alakalı. Sevgiyi neye hükmettiriyorsan bu sevgi, artık neye duyuyorsan bu sevgiyi, kalbindeki bu sevgi seni kıran şey zaten. Hani diyoruz ya hep bunlar kalıpsal şeylerdir arkadaşlar. İşte hep bana yapıldığı insanlar şöyle kötü, böyle böyle. Bırakın arkadaşlar bunları, insanlar kötü kötü. Ya şimdi sen insanları kötü bellersen çekim yasasıyla hep kötü insanları kendine çekersin. Bir kendine gel terazi, zaten sen bunları hissediyorsun. Neden o zaman çenene ve zihnine hakim olmuyorsun diye söylüyorlar, soruyorlar şu anda sana. Zaten farkındasın ve hakkın yerini bulacağına inancın aslında tam senin. Önce bir inancını tazele bakalım. Çünkü hak her daim yerini bulur arkadaşlar. Herkes kendi ettiğini, kendi ektiklerini biçiyor. Sen merak etme, sen bu konuda hiç şüpheye bile düşme dediler teraziye. Ama sen kendi yenilenmene bak. İşte kendine bakmayıp başkasını yargılamaya devam edersen sana haksızlık yaptı ya da yapmadı, tamam mı? Oradan yolundan sapmış oluyorsun. O karşıdaki insandan da bir farkın kalmıyor teraziler. Tamam mı? Onlar gibi olmamalısınız arkadaşlar. Ders orada geliyor zaten. Onun frekansına düşmemen gerekiyor. Kendi frekansına gelmen lazım. Kendinle ilgilen. Senin yenilenme dönemin geldi artık. Lütfen sebat enerjisine geç. Görüyorsun zaten, ben sana hissettiriyorum her şeyi diyor. Tamam mı güzel kardeşlerim? Yapıyorsanız arkadaşlar dediğim gibi. Ama bunlar nefis terbiyeleridir. Bunlar herkeste geçerli olan şeylerdir arkadaşlar. Sen yok desem bile bende, hani kendinde bu özellikler yoksa kapıyı bir tıklatırlar. Bakalım o eğitimi verdin mi vermedin mi diye. Yoklarlar seni bir. Bakalım geçebilecek misin geçemeyecek misin? O konuyla alakalı bir düşünce fırtınası içine gir bakalım, tamam mı? Evet, devam ediyorum arkadaşlar.
Bak eline aldın kılıcı, adalet, adalet, adalettesin terazi. Kılıç şövalyesi, kutsal tapınak ve taahhüt. Bak senin sözleşmende bu. Birlik enerjisine gelmen lazım. Ayırmayı bırakman lazım. Arkadaşlar az önce de çıktı. Çok net geldi. Birlik enerjisi liderlerin üstüne görev gibi düşünün arkadaşlar. Bak bu yolculuk. Sana zaten az önce söylediğim her şeyi söylediler. Teraziler farkındasınız arkadaşlar. Bakın gerçekten şu söylediklerimin farkındasınız. Ve en çok sınandığınız yer burası. En çok sınandığınız yer burası. Öfkelisiniz. Öfkenize, adalet kılıcına ben ona gösteririm. İşte hak yerini bulur. Konuşuyoruz ya car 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 car. Konuşmayan arkadaşlarıma söylemeyeceğim. Kendi içinde nefsini yenen arkadaşlarıma selam olsun. Devam arkadaşlar aynı şekilde yola. Üst boyuttan bakabilen arkadaşlarım için. Ama kolektifte şu an yoğun olarak öfke hakim ve adalet kılıcı gene hava. Kılıçlar hava elementidir arkadaşlar. Kutsal tapınağa gelsin. Kutsal tapınaktaki ruhundaki sözleşmesi de bu diyor. Eğer sınav buradaysa asıl büyük sınav, tamam mı? Sen bu nefsini terbiye etmek zorundasın. Arkadaşlar zannı, yargıyı yasaklar Yüce Allah. Yaratılışta, varoluşta. Aynı şey. Yargıyı yasaklar. Hak her daim yerini bulur. Hiçbir emek boşa gitmez. Allah'ın sözü var arkadaşlar. Biraz inanç tazeleyin. Yani hayatınızda yaşadığınız, kaçırdığınız püf noktalara bir bakar mısınız? Haklı olduğunuz zaman sakin kaldığınızda güzelliklere bir bakın bakalım. Kendi içinizdeki o karanlığı yenin bakalım. Neymiş o karanlık? Adaletten kaynaklı öfke duygunuz. Bak bu konuyla alakalı sözleşmem var. Bu senin net sınavın, eğitimin ve aşman gereken şey. O yüzden zaten terazi burcusun. Tamam mı? Ki terazi adaleti de simgeler arkadaşlar. Yani adaleti simgeleyen tek burçtur hatta. O yüzden zaten sınavınız buradan geliyor. Bu sınavı adil olabilmek için vermeniz lazım. Ve tek hakkı, tek adilliği bir Allah bilir. Biz nasıl yargılıyoruz? Tamam haklıyız ya da haksızız. Görünüyor bazı şeyler davranış şekillerinde ama bakın ama her şerde bir hayır, her hayırda bir şer vardır diyen de bir yaratıcı var arkadaşlar. Yin yang düşünün. Denge. Her şey birbirinin içindedir. Bak birlik enerjisi geldi. Lütfen artık birliğe gel. İyi kötü diye ayırt etmeyi bırak. Sınırını koy. Sınır koymayı beceremiyorsan eğer kimseye de kızma hakkına sahip değilsiniz. Arkadaşlar çok ciddiyim bu konuda, tamam mı teraziler?
Yani çok emek verip ondan sonra karşıdan mesela nankörlük gördüğünüz zaman vay haline, vu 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 va, bunu yapmaya hakkınız yok. Neden yok biliyor musunuz aslında? Bakın üst boyuttan konuşuyorum. Hikayenin üst boyutundan bahsediyorum. Nefsi terbiye edilmiş bir ruhtan bahsediyorum. Der ki o kendine diyor Allah'ım hidayet eyle. Der geçer. Sınırını çizersin, hayatına devam edersin. Bakın davranış şekli budur. Senin hakkını sen sustuğun zaman savunacak bir yaratıcın var. Güvenin tam olsun. Bir deneyin bakalım. Deneyen arkadaşlarım şu an dinliyor. Deneyenler mutlaka dinleyecektir. Nasıl bir huzurdur, nasıl güzel bir şeydir mutlaka alta yazın. Deneyen arkadaşlarım, şu söylediğimi yapabilen terazi burcu arkadaşlarım dinlediyse lütfen gerçekten sizden rica ediyorum ki diğer arkadaşlarımıza da destek olması manasıyla aşağıya yorumlara belirtin. <coughs> Nasıl bir his, yani nasıl bir güzel his olduğunu anlatın onlara lütfen. Ben yaşadığım için söylüyorum, bizzat yaptığım için söylüyorum. Harika bir duygu ve bunu yaşamanızı diliyorum arkadaşlar. Hak her daim yerini bulur. Siz o sırada doğruyu aktarmakla yükümlüsünüz sadece, öfkelenmekle değil. Tamam mı? Teraziler net geldi ve dedi ki seni arayan alıcını ara, kendini ara artık, kendini kendine dön. İnsanlar ne etti, ne etti, ne yaptı? Ha, liderlik potansiyelinde bütüne hizmetin var. Çoğunuz işte dediğim gibi hem konuşma, iletişim burcu hem objektiflik, lider potansiyelde olduğunuz için. Ama lider var, lider var. Bakın. Ona bakılırsa terazi burçları, yani hepimizde bir karanlık var ve biz patlarsak dünyayı yıkarız gibi düşünün. Yani öyle büyük bir karanlık var. Çünkü aydınlığımız için çok emek verdik değil mi teraziler? Ama olay patlamak değildir ki. Patlamadan içeride çözmeniz lazım arkadaşlar ki sakinliğimizi korumamız lazım. Zaten sınav oradan geliyor. Ne zaman kendi öfkene karşı hakimiyet kurarsın, ehlileşirsin, o zaman başarırsın güzel kardeşim. Yolculuğundaki o sınavı verirsin dedi. Bu sadece teraziler için değil ama teraziler özellikle buradan sınandığı için söylüyorum. Arkadaşlar hepimizin gerçekten bilmesi gereken bir şey. O yüzden derler ya, çok duymuşsunuzdur bunu. Hani sen haklısın ama öyle bir konuşuyorsun ki hani benim bile hani böyle tahammülüm kalmıyor derler. Bu lafı çok duyarlar. Haklıyken haksız durumuna düşürürsünüz kendinizi üslubunuzla. O yüzden dedi konuşmalarınıza dikkat edin. O an çok mu öfkelendiniz? Geri çekilin arkadaşlar. Sakinleşince konuşmaya başlayın. Ya da hiç konuşmayı tercih etmeyin. İçinize de atmayacaksanız ama. Bakın içinize de atmayacaksanız. Yani ben doğru olan bu.
Gerisini de Allah'a bırakıyorum de yoluna bak. Allah'a da güven. Yaratıcıya da güven ya da kendine güven. Tamam mı? Çok net geldi kıymetli teraziler. Hadi arkadaşlar yaparsınız. Yapabilen arkadaşlarım var. Az da olsa var. Şu an bu kolektifte yapan arkadaşlarım sizden rica ediyorum. Hali hazırda bu konuyla alakalı emek veren diğer yoldaşlarımıza, arkadaşlarımız için aşağıya lütfen yapan arkadaşlarım yorum yazsın. Evet bunu başardım ve bu şekilde hissettiriyor diye. Tamam mı arkadaşlar? Lütfen birlik olalım. Bunları duymaları önemli. Burada ben aktarıyorum. Evet. Burada bir şifa akıyor. Evet. Ama dinleyenlerden de birbiriyle muhabbet ettiği kısımda çok çok daha kıymetlidir. Farklı kişilerden aynı şeyleri duymak çok önemlidir arkadaşlar. Tamam mı? O yüzden şifa olsun kıymetli teraziler. Bakın yapmanız gereken, her konuda yapmanız gereken şey bu. Şakacılık kartıyla birlikte çıktı, hatırlıyor musunuz? Hayatı gerçekten yaşama enerjisidir. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Şükür enerjisidir teraziler. Şükür enerjisi, teşekkür enerjisi. Kendine gel artık, kendi kıymetine bak. Çünkü karşıda sana nasıl davran, sen dönüşürsen her şey dönüşecek. Sen dönüşürsen gerçekten her şey dönüşüyor. Çünkü senin frekansın buyken dönüştükçe daha da böyle açılıyorsun. Burası böyle kalıyor. Otomatik ya hayatından çıkar. Hayatından çıkan insanlara da üzülmeyin arkadaşlar. Bakın tarif ediyorum. Sen böyle açıldıkça burası böyle sana uyum sağlayamaz. Çıkar gider. Ya da seninle birlikte hala o ruh yolun, hala onunla eğitimin devam ediyorsa sen açıldıkça o da açılmaya yavaş yavaş başlar. Frekanslar eşitlenir ve eşitlendiği zaman tekrar gelinir, tekrar konuşulur. Tamam mı yoldaşlarım? Evet arkadaşlar. Şimdi çok fazla bilgi var ama akanlar bu kadar öz ve sadeydi. Asıl temel buymuş halletmeniz gereken. Şimdi bir tane şifalandırma kartı seçiyorum arkadaşlar. Bunu lütfen, çünkü zikir önemlidir. Yani bir şeyi kaç kez tekrarlıyorsun. Bir de sözlerinize dikkat edin. Bela okumaktan işte Allah'ından bulsun bak. Allah'ından bulsun diyorsun. Bunu böyle demek vardır. Bakın örnek veriyorum. Allah'ından bulsun vesaire bu ses tonuyla söylemek vardır. Bir de ya Allah'a havale ediyorum, Rabbim işini bilir diyerek söylemek vardır. Tamam mı? Ses tonları da çok önemlidir arkadaşlar. O yüzden sözlerimize, olumsuz cümle kalıplarına son veriyoruz. Yapamıyorum. Yok mesela. Zor diyorsunuz mesela. Zoru da kullanmıyorsunuz. Hayır. Kolaylaştıran Allah'ım. Kolaylaştırıyorum. Senin de hani izninle kolaylaştırıyorum. Hayatımı kolaylaştırıyorum. Karşısı dönüşmez diyorsun mesela. Karşısı için zanda bulunuyorsun. Onları da bırak. O oraya çarpar sana döner. Sen kendi dönüşümünü engellersin. Tamam mı güzel arkadaşlarım?
Evet, bunu da birkaç kez durduralım, tekrar edelim ki zihnimiz biraz yenilensin, bilinçaltı karmalarından kurtulalım kıymetli yoldaşlarım. Okuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Yaşam kalitemin sağlam kişisel denge ve duygusal dünyama bağlı olduğunun bilincindeyim. Kontrolden çıkmak bana göre değil. Düşüncelerim ile fiziksel ve duygusal enerjimi dengelerim. Bilinç mertebesine erebilirim. Odağımla bir olurum. Tüm kalıplardan arındım. Çaldım kapıyı, açılan kapıdan içeri girdiğim an bilirim ki bu en hayırlı kapıdır. Kalbin mütmain olma kapısı. Ben kapı çalmayı biliyorum. Sabahtan beri size anlattığım cümle çıktı. Lütfen durdurun. Sürekli sürekli tekrar edin arkadaşlar. Hissederek tekrar edin, okuyun. Tekrarlar çok ama çok önemli. Şu şekilde düşünelim. Bir şeyi 40 defa söylemeyin olur derler ya arkadaşlar. Bir şeyi, güzel bir şeyi 40 defa söyleyin. Ama cümle kurduğunuz cümleye çok dikkat edin. Kendinize onu yaşatırsınız. Mesela bu şekilde yapamıyorum ya da bunu istemiyorum. İstemiyorum değil ya da istiyorum değil. Buna niyet ediyorum demeniz lazım. Mesela sayıyoruz. Yanlışı düzelteceğim şu an. İşte Allah'ım kaza verme, bela verme. Bak olumsuz cümle kalıbı. Onun yerine Allah'ım afiyete niyet ediyorum. Afiyeti diliyorum deyip bırakın arkadaşlar. Bakın olumlu cümle kalıpları. Cümlelerinizi düzeltmeniz lazım. Ve bunları her seferinde geldiğinde yanlış cümle kurduğunuzu hissettiğiniz an zaten belirli bir süre sonra içeriden eyvah diyorsunuz. Mesela tövbe estağfurullah iptal ediyorum deyip düzgün olan cümleyi kurmaya başlayacağız. Tamam mı arkadaşlar? Yapmanız lazım. Kendi içimizde yapıyoruz bunu. Çünkü neden? Kendimizi geliştirmemiz için bunu yapmamız lazım. Bunun için ekstra <clears throat> işte oraya koş, buraya koş, dağ bayır gez değil. Kendi içinde yapacaksın. Kendine, kendi seslerine, kendi içinden gelen seslere kendin eğiteceksin. Tamam mı kıymetli yoldaşım? Bir tane aşkın kuralından açıyorum. 6. kural geldi. Şu dünyadaki çatışma, ön yargı ve husumetlerin çoğu dilden kaynaklıdır. Sen sen ol, kelimelere fazla takılma. Aşk diyarında dil zaten hükmünü yitirir. Aşık dilsiz olur diyor. Yani hakikat Allah arkadaşlar, varoluş enerjisi, yani hak Allah enerjisi. Sen onda kaybolursan zaten birilerine münakaşaya girmene gerek kalmıyor. Dediğim gibi inanç tazelemen lazım kıymetli terazi. Artık durum neyse, dediğim gibi hangi durumdaysan, neredeysen, inancın neredeyse.
Tamam mı? İnanç tazelemen lazım. Birebir de kendinize uyum sağlasın istiyorsanız arkadaşlar çok uzun, bir 40 dakikalık ama dolu dolu bir açılım oluyor. Size, tamamen size uyum sağlayan bir açılım oluyor. Benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz kıymetli teraziler. Bunun için aşağıya Instagram adresimi bırakıyorum. Bireysel danışmanlık tamamen kendinize uyum sağlasın istiyorsanız benden alabilirsiniz. Bunun için Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz kıymetli teraziler. Şifa olsun arkadaşlar. Yeni yıla Allah'ım afiyet diliyorum, kıymet bilmeyi diliyorum diyerek girebilirsiniz kıymetli yoldaşlarım. Bakın hikmeti çok büyüktür ve şu söz: Allah'ım kendi nefsime zulmetmekten sana sığınıyorum. Yapın arkadaşlar bunu. Bizzat ama bizzat yapıp yaşadığım ve tecrübe ettiğim şeyleri aktarıyorum. Aksi takdirde söz havada kalır. Eyleme dökülmüş, gerçekten hala bunu devam ettirdiğim davranış şekillerini aktarıyorum ki öğretmen arkadaşlarım ve psikolog arkadaşlarım da bilecekler. Davranışa dönüşmesi çok önemlidir bir düşüncenin ve onu nasıl dönüştürdüğün önemlidir. Yaparsınız teraziler, size inanıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Şifa olsun. Nice güzel sizler adına diliyorum. Hepimiz adına diliyorum arkadaşlar. Rabbim, Allah'ım afiyet nasip eylesin. Kıymet bilmeyi nasip eylesin. Amin. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.